Selam arkadaşlar. Üst üste ikinci kez imposter geliyor şu anda. Demin imposter geldi ama beni ilk elden öldürdüler. O nedenle onu kayda almadım. Şu an ikinci kez geliyor. Şöyle oksijene atayım. Bunu kesip gideyim. <laughs> Tam tersi yere geldik. İnşallah yakalamamışızdır. Evet, kestim kaçtım ama çok riskli bir pozisyondaydı. Evet. Neyse. Böyle bir iki kez kestikten sonra <clears throat> şey yapmak gerekiyor bazen. İnsanların güvenini kazanacak bir yer geçirmek gerekiyor. Bir dahaki el bir daha kesim yaparım. Ondan sonra bir tur da güven kazanma operasyonu yapacağım. Deminki elde, ilk elde imposter geldi yine. Ondan sonra vent atarken yakaladılar beni, astılar. O yüzden onu yayınlamaktan vazgeçtiydim. Bu elde de gelince yine bir çekim yapayım dedim. İçime doğdu yani. Kamerayı açtım. Imposter geldi yani. Üst üste ikinci kez. Tamam. Şimdi geliyorum şuraya. Güzel. Kabloları bağladık. O herkes. Şimdi ben bir oksijen verebilirim artık. Yapma.
Kamera önünde çektim ama kamerada da bizim adam var. Aha, white sus dediler. Tamam. Suçsuz adama suç attılar. No, white safe diyorlar. Yani white güvenilir diyorlar. <clears throat> Şimdi beyaza suç atanlar olacaktır. Adonis and green safe diyor. Green safe. Green safe ise safe olanları kesmek lazım. Yeşille beyaz safe'miş güya. Bu safe olanları keselim ki suç atacak adamlar kalsın. Valla ben attım gitti. Beyazı suçlayanlar vardır illaki. İki adamı da ben kestim. Daha karşı diğer impostor hiç kesim yapmadı. Hadi. Üç, benden başka iki kişi daha oy atmış. Evet. Şimdi bakalım, dakika bir gol bir. Hemen elektrik veriyorum. Hemen elektrik vereceğim. Çok güzel. Şuraya gelip bu görevi de yapıyorum gibi. Kill cooldown'un düşmesine vakit var daha. Şurada birini yakalar mıyız? Aha. Hayırdır? <clears throat> Şeye bastı, emergency'ye bastı. Bile vent attı diyor. Bilev kim? Blue mu? Bilev vent attı diyor. Ne bilevi?
Tamam, bu maviyi gönderdik. Mavi vent attı dediler. Mavi suçsuz ama şutladık. Olsun, adam azalsın. Tamam, hemen yine elektriğe çakıyoruz. Tamam, şuralarda birini öldürebilirsek ne mutlu Türk'üm diyene. Şuradan geçemedik. Ha, şurada 1, 2, 3, 4 görevi yapıyorum. Şurayı bir kilitleyelim bakalım. Hop anasını satayım. Hadi bakalım. Tamam, ben bir kişiyi daha keserim, ölürüm ondan sonra. Sıkıntı yok. Şimdi pink şeyin başında bekler. Beklersin sen değil mi? Beklersin. Tabi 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 bekletiriz. Ben bir reaktöre vereceğim. Hı.
Hadi. Oyunu gördünüz mü? Pink orada duruyordu. Yani pembe. Pink'in yanında adamı öldürdüm. Pink görev yapıyordu. Başkası geldi. Pink'i gördü orada. Şimdi biz ne yapacağız? Pink ölecek bu tur. Bir dahaki tur bir kişiyi öldürdüğümüz zaman olay biter. Evet. Gördüğünüz gibi Pink'i astırdım. <laughs> Şimdi Pink'in katil olmadığını gördükleri zaman beni asmaya çalışacaklar. Tabii ne yapacağız? Buradan reaktör vereceğiz. Oho, bizim eleman verdi bile. Bizim eleman şeyi verdi. Komsa verdi. Sakın yapma. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. Hadi keselim, keselim, keselim. Kesme zamanı geldi. Ve oyun biter. Göz göre göre Pink'i astırdım. Yani pembeyi astırdım.
<laughs> Çok zevkliydi yani, pembeyi böyle astırdım. Pembenin yanındaki kişiyi öldürdüm, kaçtım. Pembe bunu fark edemedi. Hemen şeye basamadı, görev yapıyordu. Başka biri geldi, pembenin yanında cesedi görünce, bir önceki elde pembeyle biz birbirimizi suçlamıştık. Ne oldu? Gelen kişi de pembeyi suçlayınca pembe asıldı. Çok zevkliydi. Bakalım bu el ne gelecek? Bu el ne yapacağız? İki el üst üste impostor geldi. İki ayrı odada. Bu bakalım. Bir daha geliyor mu şimdi? Yok artık. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Zevkli bir oyun oldu yani.